Selam arkadaşlar, Eşref Berksun kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya dizisinde büyük sırlar açığa çıkıyor. Yeni bölümde ters köşeler geliyor. Eşref Rüya nefes kesen olay örgüsüyle izleyicileri ekrana kilitlemeye devam ediyor. Reyting rekorları kırarak başlayan dizi yeni bölümüyle çok daha heyecanlı bir hale geliyor. Peki sıradaki bölümde bizleri hangi sürprizler bekliyor? İşte en önemli gelişmeler. Eşref, yıllar sonra kaybettiğini sandığı Rüya ismini verdiği Nisan'ı buldu. Ancak bu büyük kavuşmanın önünde Çiğdem'in kıskançlığı ve tuzakları var. Polis Çiğdem, Eşref'e yıllardır aşık ve onunla ilgili tüm kararlarını bu duygularıyla veriyor. Aslında Eşref'i yakalama şansı varken serbest bırakmasının tek nedeni ona olan saplantılı aşkı. Ancak Çiğdem'in bu tavırları Serdar komiserin dikkatinden kaçmayacak ve onun geleceğini riske atacak. Öte yandan Eşref'in ekibinde bir çatlak oluşmak üzere. İlk başta kusursuz bir ekip gibi görünen bu grup, içlerinden birinin ihanet etmesiyle dağılabilir. Bazı kaynaklar bu ihanetin Gürdal'dan geleceğini iddia etse de asıl şüpheli Faruk gibi görünüyor. Zeki ve stratejik biri olan Faruk'un Eşref'i sırtından bıçaklama ihtimali giderek güçleniyor. Peki sizce ekipteki bu hain kim olacak? Yoksa ekip hiç bozulmadan yoluna devam mı etmeli? Ve en büyük sır hala açığa çıkmadı. Nisan'ın aslında Rüya olduğunu bilen tek kişi Çiğdem ve bunu kendi çıkarları için saklıyor. Ancak bu sır çok yakında patlayacak. Eşref ve Nisan gerçekleri öğrendiğinde her şey alt üst olacak. Daha fazla sürpriz ve ters köşe sahneleriyle dolu yeni bölümü kaçırmamak için takipte kalın. Gelişmeleri anında öğrenmek için bildirimleri açmayı unutmayın.